Şimdi efendim endoskopi ne demek? Böyle bir açalım mı? Halk arasında hep duyuluyor. Bir de Mehmet Öz'den sonra elli yaşından sonra herkes endoskopik inceleme veya kolonoskopi yaptırsın dedi. Herkesin bir gündemine geldi endoskopi ve kolonoskopi.
Şimdi şöyle, e, sindirim sistemi hastalıkları oldukça geniş bir yelpaze oluşturan hastalık grubu. Bunun e, yelpazenin bir tarafı çok e, özelliksiz, e, sıradan, belki kendinden bile geçebilecek bir hastalık grubu iken, diğer tarafında da çok anlamlı ciddi sorunların olabileceği, hayatı tehdit edebilecek e, problemlerin yaşanabileceği e, ve geçirilen zamanda, kaybedilen zamanda telafisi mümkün olmayan problemlerin yaşanabileceği bir hastalık grubu. Ve bu iki e, grubun, uç grubun e, ortaya getirdiği hastalık belirtileri de birbirine çok benzeşik e, şikayetler.
Yani erken teşhis. Burada kilit kelime endoskopide erken teşhis.
Kesinlikle. Bizim toplumumuzun karakteristik yapısında e, hep bir kendi e, yaşam tecrübesi, çevresindeki e, yakın arkadaş ve akraba çevresinden bir takım önerilerle bu şikayetlerin zaman içerisinde kendiliğinden geçmesini veya çevreden sağdan soldan aldığı önerilerle ortadan kaybolmasını beklemek gibi e, kötü bir alışkanlığı var.
Hele kanserde bu çok önemli.
Bu
Yani kanserden korkma, <clears throat> geç kalmaktan kork lafı çok önemli.
kesinlikle. Burada buyurun.
Endoskopi, çok özür dilerim. Özellikle sizin burada yaptığınız bence en güzel şey aracısız teşhis, değil mi?
Evet.
Çünkü bir görüntüleme yöntemi, hiçbir şey kullan, direkt olarak hastalığın olduğu yeri görebiliyorsunuz.
Sorunlu bölgeyi görüp e, oradaki sorunu e, anlayabilme ve tedavi şansını verebilme e, olanağı sağlıyor. Buradaki e, sorun şu, hekim kontrolsüz bir e, hastalık süreci e, geçirilmeye çalışılıyor ülkemizde, e, azımlanmayan bir kısımda.
Maalesef. Maalesef.
E, hekim kontrolü olduğunda öyküye göre hekim buradaki basamakları belirleyip endoskopi gereksinimlerini ortaya koyduğunda, endoskopi e, ile tanılar konduğunda e, hastalığın cerrahi bir tedaviyle çok kolay bir şekilde hastalıksız hale gelebilme şansını hastaya verebilmekte. Buradaki e, şöyle bir dramatik bir örnek vereceğim. Bir erken mide kanseri e, erken tanınması söz konusu olduğunda Japonya'daki gibi sıkı taramalardan geçildikten sonra beş yıl sonunda hastalıksız, hastalığın tümden kalkmış haliyle hayata devam edebilme olasılığı yüzde doksan, on yıl yüzde seksen gibi bir oranlar veriyor. Ama eğer hasta e, gecikmişse, hekim hekim dolaşmış ve her hekimde tekrar e, tekrar yeni başa sarmış ve problemli bir süreçten gelmişse, karın içerisine tümör, kanser hücreleri dökülmüş veya uzak organ dediğimiz metastaz sıçramaları yapmışsa,
Evet. Evet. Şans düşüyor.
ömür beklentisi altı ile on iki ay kadar oluyor. Şimdi bir tarafta zamanında, evet, bir tarafta zamanında başvurulmuş, zamanında değerlendirilmiş, endoskopik değerlendirmesi yapılmış bir hastada hastalıksız ve başka bir ölüm sebebine gidebilecek yol gide, yani sağlanabilirken diğer tarafta da altı on iki ay gibi bir süre kısıtlanmış süre oluyor.
Çok ciddi bir fark bu. Peki. Şimdi normal olarak siz de Mehmet Öz'e katılıyorsunuz herhalde. elli yaşını geçmiş olan her sağlıklı erkeğin, hatta kadının bir kere bir kolonoskopi yaptırması şart.
Kesinlikle.
Artık bunu kabullendik. Bu oldukça önemli.
Şimdi biz bunu bir tarafa alalım.
Hı hı.
Bizim halkımızda şimdi biraz da gerçekçi olalım. Ee, çoğu kişi yaptırmayacak biliyorum. Biz bunu ısrarla söyleyeceğiz.
Hı hı.
Ee, İnşallah bir belki dürtü oluşturacağız birçok insanda ve bu konuda kolonoskopi ve gastroskopi için başvurulacak inşallah. Fakat diyelim ki tamamen normal değilsiniz. Hangi bulgularla aman ben bir doktora gidip bir an önce bir kolonoskopi veya endoskopi yaptırmalıyım veya gastroskopi yaptırmalıyım demelisiniz?
Tabii.
Mesela birkaç belirti sayalım. Örneğin kan gelmesi, ne, bir türlü iyileşmeyen kabızlık gibi.
Tabii ki.
Bunları bir sayabilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi endoskopi dediğimiz şey e, endo iç skopi görmek demek, içi görmek.
İçi görmek.
Bu bizim bugün konuşacağımız e, konu içerisindeki içini göreceğimiz organlar mide ve kalın bağırsak şeklinde. E, yemek bo- yemek borusu, mide, e, on iki parmak bağırsağın değerlendirmesine gastroskopi, kalın bağırsağın değerlendirmesine de kolonoskopi ismini veriyoruz.
Yemek borusu yatacak. Evet.
Kolonoskopi gereksinimi e, olması için kişide öncelikle makatta e, bir kanama, e, bununla beraber taze kan olabilir, siyah kan olabilir, e, dışkılama alışkanlıklarının değişmesi, incelmiş dışkılama oluşması, uzun süren ve özellikle üç haftanın üzerinde sürmüş.
Bir dakika, incelmiş dışkılama oluşması.
Evet, evet.
Bunun altını çizmek lazım.
Bir normal bir dışkılama şeklinde hasta hayatını sürdürmekte ama bir süre sonra dışkılama alışkanlığında bir değişiklik görüp özellikle de incelmiş bir dışkı olduğunu fark ediyor ise mutlaka bir hekime başvurması gerekiyor ve onun akabinde zaten bir endoskopi değerlendirme, kolonoskopi değerlendirme istenecektir.
Normal şeklini
Ee, ishal e, hastalığı yaşayan insanlar özellikle üç haftanın süresini aşan bir uzunluk süresinde yaşıyor ise tekrardan yine bunun e, endoskopik değerlendirmesi söz konusu olabilmekte.
üç haftayı geçen ishal, dışkıda kan görülmesi, inatçı kabızlık,
Evet, müzmin bağırsak hastalıkları diye bahsettiğimiz e, ülseratif kolit ve Crohn hastalığı on on beş yıldan daha uzun süreli hasta e, geçmişinde varsa yine bunlar da endoskopik değerlendirme gereksinimi söz konusu olabiliyor.
ağrılar,
İzah edilemeyen kilo kayıpları, e, te-, tedavisine rağmen dirençli olan kansızlık ve karın ağrıları, tedavi e, başarısı edinilemeyen karın ağrıları yine aynı şekilde kolonoskopik değerlendirme gereksinimi doğuruyor.
kansızlık. Peki üst sindirim sisteminde ne olursa hastalar doktora başvurup bir endoskopi e, talep etmeli?
Şöyle e, yutma güçlüğü, e, göğüs kafesi arkasında ağrı, ağza acı su gelmesi gibi yemek borusuna e, ait olan şikayetler.
Çok önemli. Evet.
Yine alt sindirim sisteminde bahsettiğimiz gibi e, tedaviye dirençli kansızlık, izah edilemeyen kilo kaybı, çok sıradan az önce girişte bahsettiğimiz gibi iştahsızlık, bulantı, kusma, ekşime, yanma gibi e, şikayetler.
Değil mi? Özellikle çok inatçı ve geçmeyen kusmalar.
E, bunun dışında e, ağızdan kan gelmesi, taze kan gelmesi veya kahve telvesi gibi kanlı kusma e, şeklinde olan kusmalarda yine üst sindirim sistemi değerlendirmesi, gastroskopi önerilir.
Uyanık olmak. Peki şimdi e, ben de oldukça eski bir hekimim. bin dokuz yüz yetmiş sekizde e, Ege Tıbb'a girdim. Ondan sonra o zamanlar ilk bu endoskopi çıkarken bir faciaydı. Çünkü teknoloji çok daha zordu. Endoskopi yapılacağı zaman hastalar da zorlanırlardı. Çünkü o aletlerin dönmeleri, vücut anatomisi uyuması çok zordu.
Evet, flexible dediğimiz.
O seksenli yıllarda da hatta bu böyleydi.
Hı hı.
Şimdi endoskopi nereye geldi? Çünkü çok daha ilerlediğini biliyorum. Şu an nasıl, rahatlıkları ne?
Çok.
Ne gibi yenilikler oldu?
Şimdi öncelikle e, endoskop dediğimiz teleskop cihazlarında e, oldukça e, konforlu, hasta için konforlu, hekim için de, kullanan hekim için de konforlu, flexible dediğimiz kıvrılabilir, çok rahat kıvrılabilir ve ince, artık kalibrasyonu daha ince olan e, cihazlar kullanılmaya başlandı.
Esnek.
Ve bununla beraber de e, hastanın e, bu işlemi yaptırma esnasında yine konforunun sağlanabileceği, e, sedasyon dediğimiz veya halk dilinde bilinçli uyuma diye bahsettiğimiz durum ile.
Ama bu çok derin bir ameliyat anestezisi değil.
Hayır, hayır.
Onu burada özellikle vurgulayalım. Bir rahatlatma, kasları gevşetme.
Solunum ve kalp kendi ritminde yine çalışmaya devam ediyor.
Evet.
Hasta hatta komutlara e, uyum sağlayabiliyor. Fakat o dönem içerisindeki hafızanın e, oluşmadığı, hafızanın e, kaybolduğu, hatırlanmadığı bir süreç yaşanmış oluyor.
Çok yüzeyel bir anestezi.
Evet, yüzeyel bir anestezi. Bir,
Sonra nasıl yapılıyor endoskopi?
e, endoskopi, üst sindirim sistemindeki endoskopi değerlendirmesini e, hastayı önce sekiz on saat kadar bir açlık süresi için öncelikli olarak hazırlıyoruz. Bununla beraber ağza e, bu endoskopi yapılma işlemi esnasında bir öğürme refleksini e, durdurabilmek için sprey sıkılıp ağızlık yerleştirilip ondan sonra da hastayı sol yatar pozisyonuna yatırıp endoskopi işlemini tamamlayıp ağızdan girilip on iki parmak bağırsağına kadar gidilip değerlendirilip ondan sonra bunu raporlandırıp isteyen ilgili hekime gönderiyoruz.
Bu kadar basit. Ne kadar sürer? Normal bir hastada, çok ciddi bir komplikasyon olmayan bir hastada ne kadar sürer? Örneğin bir kolonoskopi kaç dakikalık bir işlemdir?
Kolonoskopi kalın bağırsağın kıvrımlarına göre e, bazen biraz daha uzayabilmekle beraber on beş dakika ile otuz otuz beş dakika arasında
Evet. Hiçbir şey değil. on beş dakika hayatınızı kurtarabilir yani.
kesinlikle.
Peki üst sindirim sisteminde?
Kesinlikle. Üst sindirim sistemi de beş ile on dakika kadar bir süre içerisinde tamamlanıp yapılabilecek bir şey.
Hiçbir şey değil. Yani beş dakikada bir kişiyi kanserden erken tanıyla kurtarıp, metastaslar olmadan erkenden koyup basit bir tedaviyle hayatını bakın on seneler yirmi senelerde yüzde seksen doksan.
Kesinlikle. Çok.
Peki niye kaçar bizim insanımız bu endoskopiden bu kadar hayat kurtaracakken?
Şimdi burada hemen diğer küçük bir örnekle vereceğim.
Ne yapalım? Nasıl anlatalım bunu? Buyurun.
Yine sindirim sistemi şikayetlerinde karın ağrısı, çok belirsiz, müphem bir karın ağrısı gelişir. Hasta yine bunu bu sefer hani benim ülserim var, benim gastritim var deyip kendi içinde bunu halletmeye çalışır. Apandisite olur, bu delinir, patlar, içeriye yayılır ve hasta ölümcül bir sürece kadar gelir.
Evet.
Bizim sorunumuz toplumumuzun e, karakteristik yapısı. Yani kendi içinde çözmeye çalışması.
Bana bir şey olmaz.
Kendi yaşam, kendi yaşam tecrübeleriyle Yanındaki akrabalarının, çevresindeki iş arkadaşlarının, komşularının önerileriyle bir hekime başvurmadan, yani e, bilgisi olmayan kişinin fikrine e, itibar ederek hayatına devam etmeye çalışır.
Evet. Evet.
Ama e, takdir edersiniz ki bir fikir olabilmesi için öncelikle bir bilginin olması, bir bilgisel donanımın olması gerekir.
Kesinlikle. Zaman en büyük tedavi burada.
Kesinlikle.
Çünkü zamana karşı kanserde olsun veya acil akut batın olaylarında olsun zamana karşı yarışıyorsunuz.
Çok.
Yapılması gereken şey hemen e, ilk yardımı ki bakanlığın ve hastanelerin çok iyi çalışan ambulans sistemi var.
Kesinlikle.
Orada direkt onlara başvurulacak. Peki e, Ramazan ayında yani oruç tutan kişiler var. Bazılarında reflü şikayetleri, mide veya on iki parmak bağırsağında rahatsızlığı olanlar var, ülser olanlar var. Onlar için ne söyleyeceksiniz?
Şimdi e, Ramazan ayı e, eğer hastanın geçmişinde mide kanaması, e, ülser, gastrit gibi öyküsü varsa e, ve oruç tutmak istiyor ise mutlaka bir hekim danışmanı olması şekliyle hayata devam etmesi gerekir. Orucunu tutmasını öneririz. Eğer e, yakın dönemde bir mide kanaması geçirmişse, üst sindirim sistemi kanaması geçirmişse veya aktif bir ülseri varsa hatta oruç tutmaması önerilir. Yok eğer, evet tabii hekim karar verecek.
Buna bir hekim karar verecek tabii ki.
Yok ben mutlaka oruç tutmak istiyorum diye bir yine arzusu olursa e, hekimin kendisine yaptığı oruç tutması halinde muhtemel kendisini bekleyecek problemleri de bilerek çok da riayet edeceği bir ilaçlı tedaviye kendini uydurarak orucunu tutabilir. Ama bununla beraber e, oruç dönemlerinde, Ramazan aylarında e, genel cerrahi e, uzmanı olduğum için bizim mide delinmesi nedeniyle ameliyat yaptığımız en sık zaman dilimi Ramazan ayıdır. Çünkü Ramazan ayında ülserler, e, var olan altyapıda bir ülser varsa biraz daha derinleşip bu e, ülser delinmesine, on iki parmak bağırsağına ve midede ülser delinmesine neden olup acil ameliyat gereksinimi duyurtabiliyor. Bu nedenle mutlaka bir hekim kontrolünde bunu yapmalarında fayda var.
Hmm.
E, bahsettiğiniz reflüde ise e, herkesin aşağı yukarı bildiği ölçüde az az, sık sık yemeye gayret göstermek.
Sık sık yenecek. Hemen iftar ve sahurdan sonra lıkır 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 sular içilip yatılmayacak.
Evet. Yatılmaması. Ee, bununla beraber sigara çok önemli. Ee, hem e, iftarın açılışında hem akabinde sigarayı içmemek, mutlaka içiliyorsa en azından bunu azaltarak içmek. Ee, asitli gıdaları, kızartmaları, çikolata, çerez gibi gıdaları e, tüketmemeye evet gayret göstermek.
Dikkat edecek. O sigarayı